Bilecik Belediyesi olarak yaklaşık 2 aydır şehrimizin her yerini, vatandaşımızın değdiği dokunduğu her yeri dezenfekte etmeye devam ediyoruz. Bu 2 aylık süreç içerisinde tüm parklar, bahçeler, vatandaşımızın temas ettiği bankamatikler, tüm resmi kurum ve kuruluşlar, resmi dairelerimiz hepsini dezenfekte etmeye gayret ettik. Pazartesi günü berber ve kuaförlerimizin açılıyor olması sebebiyle bugün ve yarın da tüm şehrimizdeki erkek berberlerini ve bayan kuaförlerini dezenfekte edeceğiz. Şehrimizde yaşayan insanların daha huzurlu, daha temiz, daha hijyenik şartlarda yaşayabilmesi ve bu koronavirüsten mümkün mertebe uzak kalabilmesi adına Bilecik Belediyesi olarak çalışmalarımız devam ediyor ve edecektir. Siz yeter ki evde kalın. Biz her şekilde size hizmet etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Koltukları.
Genel temizliğinizi yaparak, genelgedeki belirtilen kurallara uyarak çalışmanızı rica ediyoruz.
Evet, teşekkür ederiz.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun. Özellikle bizim hizmet hakkında böyle bir çalışma kararı çıktığı için biz meslekçi olarak sevindik. Bundan sonra biz de hijyenik bir şekilde kurallara uyarak işimize devam edeceğiz. Sağ olsunlar, dezenfektan işlemleri yapıldı. Teşekkür ederiz. Hijyenik bir şekilde bundan sonra işlerimize hayırlısıyla çalışacağız.
Maskenizi kalsın.